Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mega Kartal. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, ben bilmiş olduğunuz gibi size bir söz vermiştim arkadaşlar. Demiştim ki bir çıkartana kadar bal yiyeceğim demiştim. Fakat arkadaşlar ben arkadaşlar çok az kutum olduğu için arkadaşlar ben dedim ki ya bu kadar az kutuya bir çıkmaz dedim. Ve arkadaşlar bir şey yapmıştım. Şey yaptım arkadaşlar. Kutu açılım videosu yaptım. Ve o videoda bir şekilde silindi arkadaşlar. Ve şimdi kaç karakter çıktığını size söyleyeceğim. Arkadaşlar, tam tamına kulaklarınızı açın, 5 karakter çıktı. Ve birisi destansı, öbürleri süper ender, ender falan ama birisi çok iyi bir karakter. Ve arkadaşlar gösteriyorum. Nani çıktı arkadaşlar. Destansı olarak çok güzel bir karakter. Ondan sonra Carl çıktı. Penny çıktı. Ve Rosa çıktı. Ondan sonra da Barley çıktı arkadaşlar. Bence çok iyi bir kutu açılımı oldu. Ve arkadaşlar bu videoyu bir de 10 like atarsanız çok sevinirim. Ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu karakterlerle birer birer tur atacağım. Ve bakalım nasıl karakterlermiş öğreneceğiz. Zaten biliyoruz. Ama ben hani heyecanlı olduğum için şimdi denemek istedim. İlk başta Nani ile başlayalım. Sonra Penny, Carl falan devam ederiz. Ben şeyde denemek istiyorum. Tek hesaplaşmada. Evet, dediğim gibi arkadaşlar abonelerimizi bizden esirgemeyin arkadaşlar, abonelerinizi. Abi Nani güzel karakter ama ya. Nani'yi ben 500 yaparım gibi mi geliyor? Yaparım bence. Gel lan buraya gel. Abi o kadar güçlüyüz şu an. Oğlum yaklaşma lan. Yaklaşma lan bana. Oh, wow. Welcome. Tövbe estağfurullah. Abi yaklaşma lan. Pezevenk yaklaşma. Bir tane vursam. Aha. Abi abi yapma. Ota basıyorum ya. Oha, abi bu bot ya zaten değil mi? Bot değil mi? Abi botsun sen ya. En fazla ne olabilirsin? Abi bas ya. Aa, ölüyordum. Ha, Alper'i alırız abi. Uzaktan zaten vuran bir karakter. Evet arkadaşlar, bu maçı birinci olarak aldık. Oo, 100. Ve aa, bir büyük kutu. O zaman büyük kutuyu totemimizi açalım arkadaşlar. Ve inşallah bir karakter çıkar. Bence çıkmayacak çünkü 5 karakter birden verdi abi. Ne diyorsun? 5 karakter boru mu ya? Ya hiç yapmayacağım, direkt açacağım. 160 dedi ya. Vermez tabii. Şuradan Türkçe yaptım, hadi hızlı ol ya. Şimdi Penny mi Carl mı denesem? Penny seçeceğim bence ya. Penny Penny. Penny güzel bir karakter. Arkadaşlar bence bu eski hesabım gibi olacak çünkü çok fazla. Hani kaç kupayım daha ya? Aa, bak orada bir kişi var. Abi oh vurdu. Hadi hadi. Ah, geri zekalı. Oo, 800 can var. 80 can.
Aa, kutular vurmuyor muydu benim şeyi? Oğlum en fazla kaç kupasın lan? Kıskandık ya. En baba kaç kupadır lan? Aa. Hadi. Hadi bebeğim. Onu alamazsan ne diyeyim? Abi hadi. Abi hadi ya. Abi nasıl? Alamayacağım galiba. Abi. Oh, sonunda aldım ya. Evet. Şimdi arkadaşlar ne seçelim? Carl seçeceğim ben. Carl, Carl, Carl. Carl'ı seçtik arkadaşlar. Ve hazır verdim. Ay, oynadım arkadaşlar. Oyna dedim. Carl da güzel bir karakter. Abi Carl. Kardeşim ama <laughs> hiçbir şey yapmıyorsun ki. Carl hadi Carl. Carl'la yakından vurunca daha iyi. Abi hadi ikimiz birden vurayım. Hadi kralız. Seni keseyim mi abi ben? Bir vuruşa bakalım kaç vuracak. Oo, aldı. Abi nereye gidiyorum bir şey diyeceğim, harbi diyorum ha. Aldık arkadaşlar. Ve sırada hangi karakter var? Sırada Rosa var. Videoda biraz uzun olacak ama neyse diyorum. Buraları hızlandıracağım tabii ki de. Lara lara lara. Eğer arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar neden kamerada yapmadın derseniz arkadaşlar. Bugün dedim bir kere kamerada yapmayayım dedim. Dedim ki bugün de kameralı yapmayayım dedim arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Evet hadi. Abi Rose alacağım mı zannediyorsun? Alabilir mi arkadaşlar? Ya bence alamaz diye düşünüyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Rosa'yla da oynadık. Şimdi arkadaşlar Barley. Barley ile de oynayıp video bitireceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu videoya arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atın arkadaşlar. Hadi ucunda kaldı ya.
Abi ne oluyor? Oğlum Barley ile oynaması çok zor lan. Barley ile oynayana güzel ama ya. Ben Barley oynamıyorum ama. Hadi el, el abi ya. Hadi bir şey var mı? Kaç vuruyor bir vuruşum? Evet. İki vuruş alıyor mu? Evet alıyor. Ümidi is man. O abi biz bunu alamayız ki. Kusura bakmayın arkadaşlar, mesaj geldi. Hadi. Helal be bana. Ve arkadaşlar bu video bu şekilde, beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.